işler nasıl? İyi diyelim iyi olsun ama malum piyasa çok kötü. Evet. Her gün zam geliyor. Yani işte ekonomik kriz zaten malum. Etmiyor. Etmiyor. Müşterinin alın, küçük küçük. Evet. Müşterinin alım gücü nasıl? Düşük biraz. Öyle yapıyor. Evet. Bugün mesela kaçmıştı satın alan kaç müşteri geldi? Aşağı yukarı 12-13 civarı. Mesela bu iki buçuk yıl evvel kaçtı? daha fazla. Kesinlikle. Kadından fazla. Kesinlikle daha. çok fazla. Uzamlardan şikayet ediyorsunuz. Elektrik paralarından şikayet ediyorsun. ediyoruz. Ediyoruz tabii ki. Sürekli her bir şeyin artmasından şikayet ediyoruz. Evet. <laughs> Ay ben de sana bayıldım ya. Kaç yaşındasın bir dakika. Ne oldu? Ne ağlıyorsun? Ne için ağlıyorsun? Vay vay niye ağlıyorsun? Merhaba. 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 Evet, ay o ne? Merhaba. O muhteşem <laughs> bir şey. Merhaba kızım. Hoş hmm. Senin adın ne? Lina. Ben seni yerim Lina. <laughs> o ne güzellik. İşler nasıl? Nasıl gidiyor? İnsanların o, durumu nedir? E, çok zor durum. Tabii bir zor bir süreçten geçiyoruz. Evet. E, i̇laç sıkıntısı yaşıyoruz tabii ki. Evet. Bunu bu ilaçla bulmakta çok zorlanıyoruz. E, umarım daha iyi olacak veresiye defteri. Var olmaz mı? Tabii Mesela ki ben ilk defa e, Anadolu'da bir ilçede bir eczanede öğrendim. Iıı e, veresiye defteri olduğunu Hiç evet. bilmiyordum. Var. E, Onun için işte bunları öğrenmesini sağlıyoruz. Çok uzun zamanlar. var. Tabii ki. Ee, Göreyim mi? Yani insan ismi görmeyecek. Tabii. Sadece o şeyi göreceğim. Yani şöyle bir listemiz var. Ha onu soracağım. Şey. Işte sadece evet. işte bu. Açma. Hiç. Aç. şöyle bir görürsün. Buyurun. Bak şeyini yapmıyoruz. Şöyle. Şöyle, şöyle. Çok hızlı çevirecek insanların ismi görünmez. Böyle defterler vardı. 250 bin lira yazdırılmış defter gördüm. Tabii ki tabii burası şişli, hani kim kime dumduma dediğimiz bir yerde bile veresiye defteri var. var e be. tabii müşterileri biz sonuçta yüz yüze bakıyoruz her evet. gün. Tabii ki. Eee desteğimize istikemiyoruz tabii evet. ki. Evet. Alım gücü çok mu düşük? Alım gücü düşük. Gerçekten çok düşük. Anadolu'da öyle de. Hani <laughs> burası da mı? Burası da böyle tabii. İşte bazı ilçelerde, bazı Anadolu'da ilçelerde da, daha diyorlar farklı. ki yani 10 lirayı çıkaramıyoruz. Yani. Evet. E tabii ki bu e, ııı çıkan farklar ilaç ücretleri ekstradan bunları defalarca anlatmak zorunda kalıyoruz tabii ki. E, insanlar sayıkadan aldığı zaman para ödemek istemiyorlar. Tabii ki haliyle her seferinde bir ücret çıkıyor. E, bu işimizi daha da zorlaştırıyor. Hı. Burası sizin mi? Evet efendim. İşler nasıl? Efendim, eee şimdi bunlar bizim kiracılarımız. Eee bunlara soralım. Ya onun için şey yapmışım. Evet Çünkü efendim. Bina sahibisi, tamam. Bu ev senden memnun musunuz? Kirayı arttırdı mı? Memnun. <laughs> <laughs> İşler nasıl? İşler işler. Yani, ama şimdi çok zam şey, şey. aşırı zam geldi. Evet. Bugün gün gittiğimiz zaman aynı fiyata gelmiyor. Şu anda aynı saç malzeme sakal ya. kaç? Saç sakal doksan lira. Doksan ama, evet, ama müşteri de bu sefer şimdi gel doksan liraya yaptım ya gitti. Bu da onu yapamaz. Nasıl olacak bu iş? Yani millet vatandaş da haklı, biz de Yani ne evet. yapacağımızı şaşırdık. Evler geçiniyor mu oğlum burayla? Valla zor. Dün olsa fiyat herhalde geçirdi yani de. Kiralı, İki buçuk evler ev, şimdi nasıl? Çok zor geçiyor ya. Bugün ma ma markete gidiyorsun bir şeyler almıyor. E, yüz 100 bin onlar. Evin kiramın. Kira. Kaç oldu kirası? Kirası 3 milyar çekiyor. Yani, Deniz Evet. Peki seninki kiramı? kira mı? ne kadar? Benim iki yedi yüz. İki yedi yüz. Evet. Daha zam kısmına geçilmedi mi? Yok yok. Mi? Daha geçilmedi. Ne zaman geçilecek? Eee Haziran. Haziran'da. Evet. Gelecek evet. Haziran'da. Evet. İyi kurtarmışsınız paçayı evet. ama. Gene evet. de şimdi kaç dedin? 2800. sekiz yüz Evet. düş aldığım maaş eşin çalışıyor mu? Yok. hesap e, yapıyor Eşim da. yüzde seksenden gelir oradan engelli bakım maaşı alıyor Bak, musunuz? Bar, tamam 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 Ama tamam tane çocuğumuz Çocuk okuyor. Çocuk bir var okuyor. tamam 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 hangi üniversitede okuyor? tamam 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 okuyor? tamam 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 Yanlış mısınız? Yapacak bir şey yok. Çocuğumuz ortada artık. Yerimizde geleni yapıyoruz. Evet. Gecemizi gündüzümüze katıyoruz yani. ek iş yaparak. Kaç işte çalışıyorsun? Yani yeri geldi 2 kişi yapıyorum yani.